Kaldı üç. Maçtan önce sloganımız dört maçtı. Birini kazandık ve ciddi de bir e, fark elde ettik. Şimdi kaldı üç. Bunu şunun için söylüyorum. E, hiçbir şekilde önümüzdeki hafta İspanya'ya e, bu farkı korumak amacıyla gitmeyeceğiz. E, gidip kendi basketbolumuzu, normal basketbolumuzu oynamaya gideceğiz. Biz Gran Canaria takımından daha üstün bir takımız. E, bugün de zaten maçın tamamında e, ilk periyot savunmada çok hata yaptık ki onu konuşmuştuk. Özellikle pota altını iyi kapatmamız gerekirken ikili oyunlarda yirmi dört sayı verdik ilk periyot. Ama ondan sonra savunmamızı toparlayınca özellikle Chuck Davis, Lasme ikilisiyle iki uzunla oynamaya başladıktan sonra e, maçın tamamında hep kontrolü e, elimizde götürdük. E, maçtan önce biliyorsunuz yirmi bir demiştim, yirmi bir sayı demiştim. E, bunu şunun için söyledim özellikle. E, bu tip maçlarda iç sahada oynarken özellikle yedi sekiz dokuz sayıya gelince bir rahatlama olur. E, ilk maçlarda gerek takımda gerekse atmosferde. E, bu rahatlığı takımın üzerinden kaldırmak, atmosferi e, sürekli olarak diri tutmak için e, yirmi bir demiştim. Aslında çok da yaklaştık. E, iki defa on dokuzdan döndük biliyorsunuz. on dokuz sayıya kadar geldik. E, çok dış atış kaçırdık bu akşam. E, yirmi beşte yedi, on sekiz tane üçlük kaçırdık ki bunlardan özellikle Caleb Green'in atışları e, bomboş atışlar. E, Sinan Güler'i hiç kullanamadık. Daha maçın beşinci dakikasında üç faulle ulaştı. Lasme'yi fazla kullanamadık. O da e, faul problemine girdi. E, aslında şu var. E, tabii ki böylesine bir atmosferde e, hepimizin beklentisi e, en azından bir ya da iki tane e, bizim için daha e, tolere edilebilecek e, hakem e, düdüğüydü ama e, bunun tersine oldu. Üç tane çok kaliteli hakem vardı bu akşam ve e, onlar da biz bu atmosferden etkilenmeyiz e, bir havası yaratmak için e, iki tane bence e, özellikle Lasme'ye çalınan üçüncü faul ve daha sonrasında da pota altında e, Chuck Davis'e çalınmayan üst üste iki tane, üç tane faul. E, hakemlerin burada tamam burası çok güzel bir atmosfer ama biz de Euroleague'in üç tane iyi hakemiyiz e, görüntüsünü gösterdi. Bunu şunun için söylüyorum. E, aynı hakem e, kalitesini İspanya'da da bekliyoruz. E, artık bu bir yarı final. Normal bir grup maçı değil. E, hakemler kaliteli oluyor, takımlar kaliteli oluyor. Aynı hakem üçlüsünü aynı tarzda, aynı seviyede e, saha şartlarından, deplasmandan etkilenmeyen e, hakem üçlüsü olursa biz de gene İspanya'ya gidip e, normal bir şekilde oyunumuzu oynayacağız ve dediğim gibi orada kesinlikle farkı korumak için değil, kendi basketbolumuzu oynayıp oradan da galibiyetle dönüp buraya.